Ben Turgut Hoca ile aynı hastanede çalışıyordum. Yaptığı ameliyatları sürekli görme şansım oluyordu. Hasta öncesi ve sonrası nasıl ilgilendiğini görüyordum. Turgut Hoca'nın kibar yaklaşımı nedeniyle onu tercih etmeme sebep oldu. Kendisiyle konuştum. Ameliyat onaylanınca işte ameliyat oldum. Ameliyat olduktan sonra çok ağrılı olacağını düşünüyordum ama tam tersi ağrılı olmadı. Hiç ağrı hissetmedim. İlk gün gayet rahat hayatıma devam edebildim. Çok az ödemim oldu. İkinci gün, üçüncü gün hiçbir ağrım olmadı. Sadece burnum tıkalı olduğu için ağzımdan nefes almak zorunda kalıyordum. 2 gün sonra tamponum çıkartıldı. Tampon çıkartılırken de hiç acı hissetmedim. Sadece bir ip çekiliyor. Onun dışında bir şey hissetmiyorsunuz. Alçı çıkarılırken keza öyle. Alçı çıkarıldıktan sonra biraz burnunuzda şişlik, ödem olabiliyor. Ama sonrasında bu şişlik gidiyor. Minik burnunuza kavuşuyorsunuz. <laughs> Sonuçtan çok memnunum. İyi ki yaptırmışım diyorum. Bir daha olsa bir daha yaptırırım. Turgut Hoca zaten çok kibar, çok ilgili. Her konuda yardımcı oluyor. Aklınızda hiçbir soru işareti bırakmıyor. Sizin için ne en iyisi onu yapıyor. Yani hani gelsin yapayım aman bitsin gibi düşünmüyor. Herkese tavsiye ederim. Yaptırdığım için ve Turgut Hoca'yı seçtiğim için çok memnunum. Kendisine ve ekibine çok çok teşekkür ediyorum.